Değerli katılımcılar, iftarın sayılı dakikalarımız var. Kur'an-ı Kerim tilaveti olacaktır. Kur'an-ı Kerim okunacağı için yerinizden kalkmamanız özellikle istirhamımızdır. Basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Yerlerine lütfen davet ediyoruz. Kur'an-ı Kerim okunacaktır. Buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yeter bu kadar herhalde.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء.
Kim oturdu bizim masaya?
خلق الله السماوات والأرض بالحق. إن في ذلك لآية ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأهل بيته وعليهم أجمعين. Vakitlerde ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi senin sonsuz rahmetine, merhametine açtık ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle, amellerimizi makbul eyle, bizleri iki cihanda aziz ve bahtiyar eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Gökten adeta yağmur tanesi.
İndirmiş olduğumuz, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i hasıl olan sevabı evvela bizzat Hace-i Kainat baş tacımız, alemlere rahmet Hazreti Muhammed Mustafa'nın mutahhar ruhlarına hediye edelim. Haberdar eyle ya Rabbi. Bütün Enbiyaullah'ın, Hane-i Ehl-i Beyt'in, Evlad-ı Resul'ün, Ashab-ı Kiram'ın da ruhlarına ayrı ayrı hediye edelim. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin ve hasaten bu Kur'an meclisinin toplanmasına vesile olan Ya Rabbel Alemin bu Kur'an'ın hürmetine Ya Rabbel Alemin muhtarlarımızın da işlerini güçlerini kolay eyle. Vazifelerinde kolaylıklar nasip eyle. Mülki idari amirlerimize vatan ve millet hakkında hayırlı vazifeler yapmayı cümlesine nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Burada el açan kıymetli hazirunun da gelmişlerin geçmişlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye edip sen haberdar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Usta şair Mehmet Akif'in dediği gibi vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor diyerek andığınız aziz şehitlerimizin, merhum gazilerimizin, başta ülkemizin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, bir cümle silah arkadaşlarının, bütün ehli iman, din ve devlet büyüklerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye edip sen ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olan bu Kur'an'ın hürmetine, eşraf ismi şerifin hürmetine hastalıklarımıza şifa, dertlerimize devalar. Ya Rabbel Alemin, gönüllerimizde ne hayırlı muratlar varsa sen onları bizlere ihsan.
Saygıdeğer Genel Başkanım Meral Hanım, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım ve eşleri, protokol, daire başkanımız, isimlerini sayamadığım bir sürü protokol var. Beni bağışlayın. Hepsinden kıymetlisi demokrasinin temel taşı, Türk milletinin yaşam biçimi, kadim şehir İstanbul'a hizmet veren kıymetli muhtarlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepsiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bana uyardılar kısa konuşun diye. Protokol fazla, evet. Çok söz var söylenecek. Ben Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bizi böyle büyük bir sofra etrafına topladığı için. Sayın Meral Hanım'a teşekkür ediyorum. Şeref konuğumuz oldu, sürpriz oldu bize. Evet arkadaşlar, Ramazan malum, hepimiz akşama kadar vatandaşla hizmet yapıyoruz, yardım dağıtıyoruz. 2 ay boyunca deprem süresince İstanbul muhtarları olağanüstü çalıştı.
Devlete yük olmadan devletin yükünü omuz verdi. Bu bağlamda ben hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten olağanüstü çalıştınız. Hele bu depremde çok farklı bir İstanbul muhtarları vardı. Ben hepinize kurumu temsilen teşekkür ediyorum. Lütfen kendinizi bir alkışlayın. Sağ olun, var olun. Sizler birer uç beyisiniz. Sizler birer gönül erisiniz. Sizler demokrasinin olmazsa olmazısınız. Siz kağıt veren, ikametgah veren muhtar olmadığınızı herkese gösterdiniz. 60 gün boyunca bölgeye 3-4 defa gittik. Bütün arkadaşlarımızı gönderdik. Takriben 50 tır gönderdik. Herkes çalıştı. Büyük şehri, küçük şehri, dernekleri olağanüstü bir çaba sarf edildi. Ama muhtarlar, sayın başkanlarım kusura bakmayın, muhtarlara bir sayfa açmak istiyorum ben. Her muhtarımız yaşlısı, genci, kadını, erkeği olağanüstü çalıştı. Depremin ikinci günü ilk etapta hemen 5 tır gönderdik federasyon olarak. Ben gerçekten arkadaşlarımı kutluyorum. Söylenecek çok söz var ama zaman kısa, ortam güzel. Ben teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanım Meral Hanım, sizden hasreten bir ricamız var. Şu anda mecliste 11 yıldan beri bekleyen bir yasamız var. Ankara'da muhtarların, hükümetin masası, devletin masası, o masadan çıksın artık diyoruz. Muhtarların yasası, işlevsel, çağa uygun, sorun çözücü, 21. yüzyıla yakışan bir yasa istiyoruz. Yıllardan beri bu yasanın mücadelesini verdik. Büyükşehir ölçeğinde Sayın Ekrem Başkanımızla görüşmelerimiz devam ediyor. Muhtarların hakları noktasında yavaş yavaş haklarımızı almaya başladık inşallah. Ama bizi kurtaracak olan yasadır. Muhtarlık kurumunu geleceğe taşıması gereken, muhtarlık kurumunu işlevsel duruma getiren, halk geldiği zaman ilk elden hizmetini en iyi şekilde görmesini sağlayan bir yasa istiyoruz. Bu yasanın mutlaka çıkması lazım. Önümüzde bir seçim var. Bu seçime kadar inşallah görüşmeler yaparsanız çok makbule geçer diyorum. 15 Mayıs seçimlerinin, 14 Mayıs seçimlerinin ülkemize, milletimize, demokrasimize, muhtarlık camiasına hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çok kıymetli belediye başkanı ve kıymetli eşleri, birbirinden kıymetli protokolümüzün üyeleri, siyasi partilerimizin temsilcileri, gecesini ve gündüzünü halkına hizmet etme noktasına adamış birbirinden kıymetli mesai arkadaşlarım, hepiniz Büyükşehir Belediye'mizin düzenlemiş olduğu iftar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tabii daire başkanımız bize bir jest yaptı. Dedi ki başkanım biraz kısa olsun. Ben de dedim ki Sayın Genel Başkanımı bulmuşken, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım da buradayken biz de kendi duygularımızı ifade edelim. Neden derseniz bizden ifade etmek için bekleyen temsil ettiğimiz mesai arkadaşlarımız var. Onlar bizden onların dertlerini söylememiz için sesimizin çıkmasını ifade ediyorlar. Sayın Genel Başkanım, özellikle bir yönüyle devleti, bir yönüyle halkı temsil eden muhtar arkadaşlarımız gerek pandemi sürecinde, gerek deprem sürecinde gecesini gündüzünü feda ederek mücadele ettiler. Bu mücadeleyi ederken de birbirinden kıymetli mesai arkadaşlarımızın hiçbir ekonomi gücü olmadan tamamen asgari ücret ödenekle birlikte sahada gece gündüz mücadele etmenin gayretini gösterdiler. 14 yıldan beri muhtarlık kurumunun hakkını aramak için mücadele ediyoruz. Ama hep aradığımız noktada söylediğimiz sözler, söylediğimiz ifadeler ve bugünümüzün şartına geldiğinde aynısıyla karşı karşıya kalıyoruz. Birçok sorunlarımız var. Bunların hepsini dile getirmek isterim ama zamanın kısıtlı olduğu belli. Özellikle posta evrağı, 5490 adrese dayalı kayıt sistemi, Belediyeler Kanunu'nun 9. maddesi, 657'ye tabi devlet memurluğundan yargılanıp devlet memurluğu hakkından faydalanamayan bir noktada gayret gösteriyoruz. Benim muhtarlarım bu kadar hizmet verirken, 650'den yargılanırken, her türlü riski göz önüne alırken neden bu haktan faydalanmasın? İşte bugün burada Sayın Genel Başkanımızın bu noktada muhtarlarımızın duygu düşüncelerini yakın bir zamanda EYT ile ilgili çalışma yapıldı. EYT ile ilgili Sayın Genel Başkanım, muhtarlarımız memur sendik üzerinden Bağkurlu gözüküyor. Bağkurlu gözükmesi dolayısıyla birçok muhtarlarımız 9000 iş gününe takıldı. Ve biz bunu söyledik. Yargılanırken 657'den yargılanıyoruz. Neden biz bu haklardan faydalanamıyoruz? Bu haklardan faydalanmak için inşallah yetkililerden, yöneticilerimizden cevap bekliyoruz. Burada bulunan birbirinden kıymetli muhtarlarımızın buraya hepsi gelirken vermiş oldukları hizmetleri, yapmış oldukları saha çalışmaları ve mübarek Ramazan ayının içerisinde gece gündüz çalışmalarına da bizzat şahit oluyorum. Bizim burada muhtarları kendilerini alkışlamasına gerek yok. Onları halk alkışlıyor. Onlar kendi kimliğiyle seçiliyor. Kendi kimliğiyle. Ve ben onlardan gurur duyuyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Ve son zamanlarda önümüzde yapılacak olan milletvekilliği ve cumhurbaşkanlığı seçimlerinde İstanbul'dan ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinden muhtarlarımızdan milletvekili adayı olanlar oldu. Aday adayı olanlar oldu. Ama ne yazık ki hiçbir tanesi listeye giremedi. Ben buradan bütün siyasilere mesaj gönderiyorum. Halkın doğrudan demokratik seçimde göreve gelmiş, halkla karşılığı olan muhtarlarımızı değerlendirin ki onlar mecliste Osmanlı kültüründen gelen muhtarlık sisteminin hakkını arasın ve savunsun. Ve muhtarlarımız her seçim sonrası vekillerimizden rica beklemesinler. Kendi haklarını kendileri arasınlar. Sayın Genel Başkanım, bunu özellikle hasreten rica ediyorum. Evet, ben özellikle Ekrem Başkan'a, Ekrem Başkan göreve gelmeden önce ben 14 yıldan beri muhtarlık görevi icra ediyorum. Biz Büyükşehir'de genel sekreter yardımcılarına, daire başkanlarına ulaşmakta sıkıntı yaşıyorduk. Ama Allah razı olsun. Kurumumuzdan sorumlu genel sekreter yardımcısı ve genel sekreterimiz başta olmak üzere bütün genel sekreter yardımcılarımızla, başta Murat Yazıcı ve bütün ekip arkadaşlarıyla, daire başkanlarıyla adeta bir sorun olduğu zaman çok rahat ulaşabiliyoruz ve onların da bizlere Ekrem Başkan'ın talimatı var. Muhtarımın telefonuna cevap vermeyen, muhtarımın sorunlarıyla ilgilenmeyeni ben kendim ilgileneceğim diye ifade ediyor. Ben bugün burada Sayın Başkanım, ekibinizde genel sekreter yardımcıları ve özellikle muhtarlar daire başkanı ve ekip arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Muazzam hizmet, muazzam çalışma içerisinde gayret gösteriyoruz. Biz verilen değeri çok iyi bilip o değerin de karşılığını ifade etmeyi çok iyi biliriz. Özellikle Büyükşehir'de Muhtarlar Daire Başkanlığı'nın sadece Muhtarlar Daire Başkanlığı oluşması, erzak ve kart sistemine dönüşülmesi, yani her yıl muhtarlar aracılığıyla erzak yeni sistemde sağ olsunlar kart muhtarlarımız üzerinden dağıtılması ve cep telefonu ilk göreve geldiğinde muhtarlara hediye edildi. İnşallah yakın zamanda bunun güncellenmesi ve personelle muhtar ilişkilerinin en güzel noktaya gelmesi ve muhtarlarımıza özellikle daire başkanına teşekkür ediyorum. Yelek yaptırarak muhtarların var olduğunu hissettirmesi. İSKİ daire başkanına teşekkür ediyorum. Muhtarlar şefliği kurması. Bu duygu düşüncelerle önümüzde 11 Mart 2024, yani bugün Ramazan'ın ilk günü oluyor. Yani yerel seçimlere Allah izin kısmet nasip ederse bugün itibariyle başlıyoruz. Mübarek Ramazan ayıdır. Aday olanlar olur, seçime girmeyenler olay olur, başarılara giden olur. Ben bu zamana kadar görev yaptığım bütün arkadaşlarıma ne kadar hakkım varsa helal ediyorum. Onların da bir dahaki seçimlerde daha başarılı ve daha güzel yerde olmasını canı yürekten istiyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Şimdiden hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Bu güzel şehrin yarınları için gerçekten çok ama çok çalışıyor ve her şey güzel olsun diye ekip arkadaşlarıyla birlikte gecesini gündüzüne katıyor. Şimdi bu güzel buluşmamızın ev sahibini dinleyeceğiz. Değerli misafirlerimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Hanımefendi, bu akşamki muhtarlarımızla yaptığımız iftarımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu akşam bizimle beraber milletvekillerimiz var. Çok kıymetli siyasi partilerimizin il başkanları var, belediye başkanlarımız var, muhtarlarımız var. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin meclis üyeleri bizlerle beraber, bürokrasiyi temsilen kadromuzdan burada bulunan yol arkadaşlarım var. Bu akşamın tabii bir yönüyle ev sahibi de muhtarlarımız, onlara eşlik eden çalışma arkadaşları da aramızda. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bir senden yer değiştirelim mi canım benim? Eyvallah, sağ ol.
Az önce federasyon başkanlarımız bence muhtarlık müessesesi için çok özel cümleler kurdular. Mesele şuradan başlıyor. Bir çözüm arıyorsanız, çözümün muhatapları eğer masanızda ise çözümü bulmanız kolay. Birbirini dinlemek, istişare etmek, dertlenmek ve sürece dair çözüm üretmek. Aslında bu demokrasinin katılımcılık, şeffaflık modeli içerisinde olan önemli unsurları. Bir başka şeyden bahsetmek şart. Muhtarlık belki dünyada olmayan, çok az olan bir yönetim şekli olarak ülkemizde var. Çok eski bir makam. Ama aynı zamanda bizim bu toprakların ve bizim örf adetlerimizin geliştirdiği bir usul. Bu usulü kaybetmek yerine bugün demokrasinin bütün dünyada ihtiyaç olarak yukarıya doğru tırmandığı bir ortamda tam aksine muhtarlık kurumunu güçlendirmek ve muhtarlık kurumunu daha kurumsal hale getirmek konusunda kararlı bir süreci ortaya koymalıyız. Biz göreve geldiğimiz ilk günden bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak Muhtarlarımızla çok sağlam bir diyalog, çok sağlam davet ediyorum. Nasıl ki o ilçenin belediye başkanının yanımızda olması partisine bakmadan önemli bir unsur ise aynı şekilde meclis üyelerimiz ve muhtarlarımızın bizimle beraber olması bizi aslında sahada güçlendiriyor. Göremediğimiz eksiği bizimle paylaşıyorlar, duyamadığımız bir sorunu bizimle konuşuyorlar. Akılcı bir süreç yönetimi içerisinde bunu yaşayan ve yaşatan her siyasi kimlik kazançlı çıkar. O bağlamda biz muhtarlarımızla ilgili çok özel adımlar attık diyebilirim. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Daha önce müdürlük diye tariflenmiş muhtarlık müessesesi artık İstanbul'da bir daire başkanlığı. 2022 yılında 8 milyon lirayla başlayan bütçesi olan daire başkanlığımız bu yıl 59 milyon liranın üzerinde bir bütçeyle muhtarlarımıza hizmet sunacak. Daire başkanlığımızın kurulmasıyla birlikte muhtarlarımızın ihtiyaçlarına hızla cevap verme konusunda gayret gösterdik. Şunu söylemek istiyorum. İstanbul ya da herhangi bir şehirde baktığımız zaman tabii ki valiliğimiz var, merkezi idarenin bir temsilcisi, bir de bir yerel idare var. Ama Büyükşehir Belediye Başkanı, ama ilçe, ama belde. Bu kavramların mutlaka eklenti olarak birleşik bir biçimde muhtarlıkla beraber çalışması çok kıymetli. Örneğin biz tabii ki kurumsal olarak Büyükşehir Belediyesi'nin kapısını çalan ve onlara destek sunduğumuz on binlerce, hatta dönem dönem yüz binlerce diyeceğimiz vatandaşımız var. Ama muhtar nasıl bir kapı? Muhtar her vatandaşın ilk sıkıştığı anda ya da bir ailenin kendini yalnız hissettiği, çaresiz hissettiği bir anda en yakınında çalacağı kapı muhtarlarımız. O bağlamda göreve geldiğimiz ilk Ramazan ayında muhtarlarımız az önce ifade ettiler. Bütün muhtarlarımıza ciddi sayıda bir Ramazan desteği konusunda dağıtım yaparak onlara dedik ki siz alın ve bildiğiniz fakir vatandaşlarımıza, ihtiyaç olan vatandaşlarımıza kurumumuz adına siz dağıtın dedik. Ve 5 yıldır bu geleneği sürdürüyoruz. Gururla sürdürüyoruz. Ben bize aracı olan, veren elin alan eli görmediği bir sistem içerisinde en özenli davrandığına inandığım ve bizimle işbirliği yapan bütün muhtarlarımıza yürekten teşekkür ediyorum.
Ramazan ayı birbirini hissetmek, birbirini düşünmek, komşusuna hal hatır sormak, mahallesindeki herkesle selamlaşmak çok özel bir ay. İnancımızın belki de bizi bir defa daha düşünmeye ve arınmaya ve ona göre hayatını şekillendirmeye dönük en önemli, en özenli davranması gereken insanlarımız açısından değerli bir ibadet ayı. Şunu söylemek istiyorum. Önümüzde bir seçim var. Biz bu seçimde memleketin bütün demokrasi unsurlarını hak ettiği yere taşıyacak örnek çalışmaları yapmış Millet İttifakı'nın belediyeleri olarak başta sizlere de yürekten selamlarını iletmek istiyorum. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bunun en yüksek savunucusu olacağını buradan hepinizin huzurunda söylemek isterim. Muhtarlarımızla ilgili yıllardır söylemleriyle, kavramlarıyla sürekli hem Cumhuriyet Halk Partisi adına hem İYİ Parti adına ve diğer ittifak unsurlarıyla beraber birleşik bir biçimde özellikle 14 Mayıs'tan sonra bilinmelidir ki sadece muhtarları güçlendirmek değil, yerel yönetimleri de güçlendirmek, demokrasinin yerelden şahlanacağını bilen bir kavramla bu konuda kayıtsız şartsız üstün bir mücadele vereceğini şimdiden hepinize belirtmek isterim. Değerli dostlarım, saygıdeğer Genel Başkanım, Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Her vatandaşımızın, her yöneticinin titiz düşünmesi gerektiğini, özellikle saygıdeğer Cumhurbaşkanımız, 13. Cumhurbaşkanımız olacak olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve burada bizimle beraber bulunan İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener Hanımefendi'nin bir araya geldiğinde nasıl bir güç olduğunu en iyi bilenlerden birisiyim. Zira İstanbul seçiminde vatandaşını düşünen, vatandaşıyla konuşan, vatandaşını incitmeyen bir kavramla hem o dönemin kampanyasını yürüten hem de İstanbul'da önemli bir demokrasi zaferi elde edilmesine imza atan bir birlikteliktir bu. İşte aynı birliktelik şimdi daha güçlü. Çünkü 4 yılı aşkın süredir belediyelerde elde ettiğimiz başarı Ve özellikle bizleri de yanlarına katarak güçlendirilmiş bir modelle hem Ankara Belediye Başkanımız Mansur Yavaş hem de bizler bu sürece destek olarak çok güçlü bir şekilde seçime giriyoruz. Açıkçası ben İstanbul'daki muhtarlarımızdan elini vicdanına koyarak, bizleri takip ederek en üstün demokrasi yönünde kararlarını verme konusunda kendi iradelerini ortaya koyacağını düşünüyorum. Bu bir siyasi propaganda konuşması değil. Bunun adı aslında memleket geleceği adına herkesin elini taşın altına koyma meselesidir. Bu bağlamda tekrar bizlerle bir arada olan bütün muhtarlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendiye bizleri yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyor. Tuttuğumuz oruçların kabul olması ve Ramazan ayının hepimize bolluk bereket getirmesi dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Ve onun mesai arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber olduğum için de duyduğum heyecan, mutluluk anlatılır değil. Çünkü ben muhtarlığı hep bambaşka bir tarifle tarif etmişimdir. Rahmetli eniştem, teyzemin eşi muhtardı. Bir köyde büyüdüm. O köyün her şeyi muhtardı. Babamın yeğeni muhtardı. Ve ister köyde ister mahallede muhtar dediğiniz zaman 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 gidip derdinizi anlattığınız, zaman zaman gidip bakkaldan veya herhangi bir yerden alacağınız bir malzemeyi, bir gıdayı eğer imkanınız yoksa gidip onun üzerinden temin ettiğiniz, muhtarın üzerinden temin ettiğiniz o mahallenin bütün insanlarını tanıyan, bütün gençlerini tanıyan, bütün ailelerini tanıyan ve o ailelerdeki sorunların çözümüne katkıda bulunan, kim evine gece bir şey, akşamüstü hangi ailenin reisi para getiremedi, hangi ailenin ihtiyacı var onu bilen ve bir milletvekilinden daha fazla oy alarak seçilen, hem milleti hem devleti temsil eden kişidir muhtar.
Şimdi iki genel başkanımız konuştular ama ben hem eski bir İçişleri Bakanı olarak hem de o muhtarlığın gençliğinde, çocukluğunda ne manaya geldiğini bizzat tecrübe etmiş bir kişi olarak konuşuyorum. Şimdi esas mesele ne? Para düzeltilir, imkanlar sağlanır, her şey olur. Ama esas mesele muhtarın demin saydığım bütün özelliklerinin ortadan kaldırılmasıdır mesele.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.